Evet çocuklar, şimdi sizinle saklambaç oynayalım. Ne dersiniz?
Evet.
Kim ebe olmak ister? Kim ebe olmak istiyor? Herkes ebe mi olmak istiyor? O zaman kim son çökerse o ebe olsun, tamam mı? Lina anneciğim nereye gidiyorsun? Gel saklambaç oynayacağız burada. Hadi bakalım başlıyoruz. Kim son çömelirse o ebe olacak bence. Öyle yapalım.
Kim sen?
Sayıyorum, hazır mısınız? 1, 2, 3. Başla. Beril. Beril ebe oldu. Beril. <laughs> Hadi Beril şu ağacın oraya git de say ablacığım. Say. Hadi bakalım başlıyoruz. Saklanın çocuklar. Hadi çabuk. Lina şu ağacın arkasına koş, saklan hadi çabuk anneciğim.
6, 7,
Say, anne, say ablacığım.
10, 11, 12,
12, 13. Saklanın çocuklar.
17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Oldu mu diye sor ablacığım. Bağır oldu mu diye.
Oldu mu?
Oldu mu?
Dur saymayayım.
Olmamış. Şimdi bence oldu.
21, 22, 23, 24.
Evet.
Oldu mu?
Oldu mu diye soruyor. Oldu mu çocuklar? Saklandınız mı? Olmuş Beril, koş bulalım. Koş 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 koş. Ah, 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 ah. Çok kolay yere saklanmışlar, inanmıyorum. Ağaçların arkasına saklanmışlar. Lina sobelendin anneciğim, nereye saklandın sen? Sobelendin, çık bakalım. Çık. Çık şurada kenarda bekle şimdi. Beril, Emir'i bulacaksın şimdi. Hadi bakalım Emir neredeymiş acaba?
Gördüm seni Emir abi.
Koş koş koş. Emir de sobelendi, inanmıyorum. Emir sen de yakalandın ya. Ne yapacağız? Beril kazandı. Şimdi kim ebe olacak? Beril seç bakalım. Beril seçecek ebeyi.
Şimdi ben sayayım.
Kimi seçtin Beril? Kim ebe olsun?
Ben sayayım.
Lina'yı mı seçtin? Kimi seçtin?
Lina'yı seçtim.
Lina sen ebe olmuşsun anneciğim. Kalk bakalım.
Lina ebesin.
Hadi kalk say anneciğim, koş. Nereye saklandınız? Oldu mu çocuklar, saklandınız mı? Lina hadi bul bakalım abi ve abla nereye saklanmış. Emir yakaladı seni Lina, nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Lina ebele gel, bulduk Emir'i. Gel gel, gitme gel. Gel. Gel anneciğim. Emir abiyi yakaladık, gel.
Ebeleyim seni, ebeleyim.
Aa, Emir ebeledi. Emir ebeledi. Lina. Gitme anneciğim. Lina Beril'i bul anneciğim. Beril kaldı. Bulamadım bir türlü. Nerede acaba Lina? Koş yakala. Evet bulduk, Beril'i bulduk. Sobe sobe Lina, sobele anneciğim. Ebe sobe ebe sobe. Evet Lina kazandı arkadaşlar. Gel bakalım Beril. Hoşça kalın. Eğlendiniz mi çocuklar?
Eğlendi.